Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Değerli takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli dostlar, Azerbaycan gerçek rakamları açıkladı. Sadece 5000 tanesini biz öldürdük ifadesi kullanıldı. Değerli takipçilerimiz, dün Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Dağlık Karabağ Savaşı sırasında öldürülmüş Ermenistan askerlerinin sayısını vermişti. Bu konuya ilişkin bugün Can Azerbaycan bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamaya göre Paşinyan'ın yalan söylediği, sayının 4000 değil 5000'den fazla olduğu iddia edildi. Değerli takipçilerimiz, Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'la Ermenistan arasında 27 Eylül tarihinde başlayan, 9 Kasım tarihinde imzalanmış ateşkes anlaşmasıyla sona eren anlaşma, her iki tarafında ölen asker sayısının açıklamasıyla son bulmuştu. Bu konuya ilişkin Ermenistan'ın dün yaptığı açıklamaya göre bugün Azerbaycan'dan cevap niteliğinde bir açıklama geldi. Yapılan açıklamada sadece 5000'in üzerinde Ermenistan miğferleri elimizde bulunuyor diye bir açıklama yaptı. Değerli takipçilerimiz, buradan da şunu anlıyoruz ki Ermenistan'ın kaybettiği asker sayısı 4000 değil en az 10.000 olduğu buradan anlaşılıyor. Kıymetli dostlar, Can Azerbaycan anlaşmayla beraber Dağlık Karabağ Savaşı içerisinde ilerlediği alanlarda bütün kontrolü sağlamış, bütün dünyaya Türk'ün gücünü ilan etmişti. Allah Türkiye yar olsun.